Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Paris Otomobil Fuarı'ndayım. Burada yepyeni araçlar sergileniyor. Burada gördüğüm, öğrendiğim yeni bilgileri sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Çok detaylı olmayacak ama yenilikleri, ilgimi çekenleri, sizin ilginizi çekebileceğini düşündüğüm yenilikleri mutlaka sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeyelim ve gelin hep birlikte Paris Otomobil Fuarı'nı gezmeye başlayalım. Fuarın yıldızlarından bir tanesi olan yeni Peugeot dört yüz sekiz ile başlıyorum. Şu anda Peugeot standındayım. Sonuçta Fransa'da olduğumuz için Fransız markaları burada daha fazla boy gösteriyor. Araçla ilgili detaylara geçmeden şunu söyleyeyim. Bir aksilik olmazsa Kasım ayının sonunda bu aracın yurt dışında yapılacak olan test sürüşü organizasyonuna katılacağım ve araçla ilgili izlenimlerimi detaylıca sizlerle paylaşacağım. Öncesinde şöyle size arabanın tasarımını biraz göstermek istiyorum. Ön üç yüz sekiz ile tabii çok büyük benzerlikler taşıyor. Panjur yapısı olsun, far yapısı olsun. Bunlar birbirine çok benziyor. Burada da yine bir dört yüz sekiz ibaresini görüyorsunuz tamponun hemen üst tarafında. Yanda da tabii ki yine Peugeot'un artık yeni modellerinde kullanmaya başlayacağı yeni logo. Şimdi içine bakalım. İçinde de tabii ki tanıdık özellikler var. Yine burada üst tarafı ve alt tarafı dokunmatik olan multimedya ekranı, iCockpit üç D. Bakın şuradan bile açılarını görebiliyorsunuz. Küçük direksiyon, koltuklar ki ben biraz önce çekim yapmadan evvel şöyle sürücü koltuğunu kendime göre ayarlamış ve arka koltuklara bir oturmuştum. Ama tabii süreç içerisinde başka insanlar da inip bindiği için şu anda ne noktada bilmiyorum. Evet, biraz geri gelmiş ama ona rağmen, yani şöyle söyleyeyim, bu benim ideal pozisyonum değil ama ona rağmen müthiş bir diz mesafesi var. Deri döşemeler var. Yani gayet güzel. Burada fuarın yıldızlarından bir tanesi olduğu için bu aracı size bu şekilde kısaca göstermek istedim. Burada şu anda üç farklı renk sergiliyorlar. Bir tanesi bu platin gri diyebileceğimiz bir renk. Bir tanesi bu yeşil mavi gibi gözüken ve diğeri de buradaki beyaz renk. Ama asıl önemlisi tabii şurada bir şov yapmışlar. Şeffaf bir tane kürenin içerisinde dört yüz sekiz böylece dönüyor. Her tarafını görebiliyorsunuz her açıdan. Böyle bir şov. Heh, hazır açıkken bagajını da göstereyim. Hacmini tam olarak bilmiyorum. Bu yanılmıyorsam plug-in hibrit olan versiyon. Evet.
Çünkü buna çekimden evvel bu aracı da şöyle bir göz atmıştım. Buradan evet A C şarj girişini görebiliyoruz. Ve araç böyle. Jantlar da bu arada çok farklı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazarsanız sevinirim. Ben genel olarak arabanın tasarımını, boyutlarını çok beğendim. Yani sonuçta bu araba üç yüz sekizden büyük. Aks mesafesine baktığımız zaman da bunu görebiliyoruz. Arka koltuktaki yaşam alanı da kesinlikle bayağı iddialı. Şuradan fiyat bilgilerine de bir bakalım. iki yüz yirmi beşlik plug-in hibrit versiyon bu. Buradaki işte vergilerle, üzerindeki ekstralarla bu araç elli dört bin beş yüz elli euroluk bir anahtar teslim satış fiyatına sahip burada Fransa'da. Tabii bize bu şekilde bu versiyonlar gelir mi? Plug-in hibritler, onları bilmiyorum. Fiyatlar ne olur bilmiyorum ama aracın geleceği süreyi merak edenlere söyleyeyim. iki bin yirmi üç yılının ortalarında, ikinci çeyreğinden sonra ikinci yarısından itibaren olacağı bilgisini aldım ve şöyle devam ediyorum size kürenin içindeki dört yüz sekizi gösterirken. Şimdi burada da Peugeot'un bir tane Hypercar'ı var. Yani Le Mans yarışlarında yarıştığı dokuz X sekiz diye geçen versiyon. Hemen şöyle yan tarafına geçeyim, size göstereyim. Bu da bayağı havalı gözüken bir araç. Bununla ilgili bilgi de hani Le Mans'da yarışan bugüne kadarki ilk veya tek kanatsız otomobilmiş. Böyle bilgileri de size göstereyim ilgilenenler için. Bu da arabanın içi. Şimdi şuradan hemen kameramı çevirip yan komşuya geldiğim zaman D S ile karşılaşıyoruz. Bu araçları görmüştüm. Bunlarla Instagram'da fotoğraflarım var. Hatırlayanlar olabilir bunları. E-Tense versiyonu. D S dört çok merak ediyorsunuz. Testini bekliyorsunuz. En kısa sürede onun testi yapılacak. Hiç merak etmeyin. Burada da D S yedi var, makyajlanmış. Bunun testini de çok yakın zamanda zaten yine Fransa'da çekmiştim. Videosunu yayınlamıştım. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka kanaldan izleyebilirsiniz. Şimdi diğer standlara doğru yollanıyorum. Burada da bir tane Fransız konsept otomobili var. Hopium diye yazılıyor ama herhalde Opium gibi falan okuyoruz. Bu bir konsept ve hidrojenle çalışan bir araç, bir yarış arabası gibi, yani bayağı bir süperkar görünümünde çok etkileyici jantları var. iki yüz otuz kilometre saatte son sürate ulaşabiliyormuş. Şöyle içini göstereyim size. Tek depoyla da bin kilometrelik menzili olduğu söyleniyor. Mesela karşıma bakın Seres beş çıktı. Seres üçü ülkemizde daha önce kullanmıştık. Seres beş ile ilgili de hani bu aracın Huawei ile birlikte üretildiği konularını sizlerle daha önce paylaşmıştım. Şöyle bakın, bunun da bir içine bakalım.
Ekrana bakar mısınız? Herhalde o iPad Pro diye mi geçiyor bilmiyorum. Ondan büyük, devasa bir ekran var. Şöyle kapıyı açtık, koltuk geri gitti. Yani mesela Series üçten tabii çok daha kaliteli gözüküyor. Şu kapı kolunu da bakın şöyle göstermiş olayım size. Tabii tabii arkası falan baya baya hoş. Series üçün testi de bu arada kanalda var. İlgilenenler, izlemeyenler onu da izleyebilirler. Elektrikli otomobile ilgi duyanlar ona da bakabilir. Şimdi fuarla ilgili şunu söyleyeyim. Hani çok fazla ilgi katılım yok diyecektim ama tam da yanına geldiğim yere bakar mısınız? Şöyle arkamda Ferrari'ler böyle boylu boyunca dizilmiş durumdalar ama genel olarak hani otomobil firmaları çok ilgi göstermemiş gibi gözüküyor burada Paris Otomobil Fuarı'na. Bunu belirteyim. Yani burada en dikkat çeken modeller yine Fransızların kendi modelleri. Biraz onlar burada gövde gösterisi yapıyor diyebiliriz. Almanlar genelde Almanya'da, Frankfurt'ta bunu yapıyorlar. Fransızlar da haliyle kendi evlerinde Paris'te. Şimdi burada da X E V standına geldim. Bunlar yanılmıyorsam bizim ülkemizde de satılan versiyonlar. İsmi galiba Yoyo, emin değilim. Bunlarla ilgili bana çok mesaj atanlar oluyordu. Hani bu arabayı merak ediyoruz, İnceleyecek misin, incelemeyecek misin diye. Henüz o markayla öyle bir iletişimim şeyim yok. Yani kimin getirdiğini, ne yaptığını da bilmiyorum ama ilginç bir araba hakikaten. Bunu da size böyle göstermiş olayım. <laughs> Ha bakın burada Citroen'le partnerlik yapan bir firma var. Çok sempatik gözüküyorlar. Citroen fuarda yok bu arada. Hani her ne kadar Fransızlar burada boy gösteriyor dedim ama Citroen bu fuara katılmamış. Ama burada çok farklı eskiye gönderme araçlar var. Sadece elektrikli, sadece yeni şeyler değil, böyle eskiye göndermeler de var. Şurada sizin ilginizi çekebileceğini düşündüğüm için şöyle bu standı da şöyle size kısaca bir göstermiş olayım. Bu arada bunun kapısını açtıktan sonra ne olduğunu gördüm. Size de göstermek istedim. Bakın bunları bu şekilde customize etmişler. Yani arabaya bakar mısınız? Bu normalde bildiğiniz Berlingo. Yani onun kargo versiyonu ama o kadar tatlı yapmışlar ki. Yani bununla da gerçekten yani bugün yollarda gezmek çok farklı olurmuş.
Achtung, Achtung.
Bilmiyorum burası da açılıyor mu? Şuraya da şöyle bir bakalım. Evet, burada tabii eşyalar var. Böyle müthiş tatlı, müthiş sempatik bir <laughs> yani Berlingo yapmışlar. Buralarda da ekspertler falan var. Yani hakikaten süper bir şey. İlgilenenler için tabii burada detaylar var. yetmiş bir bin dört yüz euroluk bir fiyatı var. Camper van'miş bu. Başka bir hole geldim ama burada da pek ilgi çekici şeyler yok, açık söyleyeyim. Yani şöyle bir bakındım, ilgi çekecek ne var diye, bir tek burada Mustang Mach-E var. yüzde yüz elektrikli. G T Extended Range diye geçiyormuş. Yani yüz kilowatt saatlik piller var ve dört yüz seksen yedi beygirlik bir güç. Burada da Mach E dört E dört X yazıyor. Kapı şöyle açılıyor gördüğüm kadarıyla. Şuraya basıyorsunuz, böyle açıyorsunuz. Şurası da kapıyı tuttuğunuz yer, biraz ilginç. İçerisinde de Tesla izleri görüyorsunuz. Bu ne ya, arabanın içinden sesler geliyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Devasa bir ekran, direksiyon. Yani çok bir numara, çok bir şey var mı onu bilmiyorum. Bu kapıda heh, şöyle açılıyor. Herhalde burada bunu aküye bağlamadılar. Biraz burada pilleri zayıflamış olabilir. İlginç bir araç yani. Mustang deyince aklımıza gelen araç tabii ki bu değil ama yeni neslin aklına önümüzdeki yıllarda belki bu araç gelecektir. Bunu da böyle göstermiş olayım. En başta da söylediğim gibi yani burada amacımız beraber gezmek. Ben de ilk defa geziyorum. Yani hakikaten gördüğüm şeyleri an ve an size göstermeye çalışıyorum. Ama izlenimlerim hakikaten yani artık bu fiziki fuar işinin günümüzde biraz öldüğü, biraz zayıfladığı yönünde. Yani artık markalar bu maliyetlerin altına girmek yerine daha dijital online olarak tanıtımlarını yapıyorlar. Ve hani insanlara araçları bu şekilde gösteriyorlar. Artık çok alışığız çünkü bu şekilde tanıtımlara. O yüzden böyle bir durum var. Bakın şimdi de burada yanılmıyorsam bir canlı yayın yapılıyor. Ama benim Fransızcam olmadığı için ben konuşulanları anlamıyorum. Ebru yanımda olsaydı kesinlikle bana yardımcı olurdu. Aa bakın burada işte ilgi çekecek bir şey var ama yani ne ilgisi? Otomobil severlerin ilgisini çekecek. İşte burada ne bileyim oyuncaklar, şapkalar vesaire. Son holede geldim. Şimdi burada Renault ağırlıklı olarak bayağı konsept arabalar sergiliyor gibi gözüküyor. Bu Forever diye geçen bir versiyon. Arkada da meşhur Renault beşler var. Ama tabii onlar konsept. Burada Austral'ı görüyoruz. Bu da yeni. Ülkemizde bunu göreceğiz ama şu konseptleri size bir göstereyim. İnanılmaz gözüküyorlar. Bu hele çok sempatik gözüküyor. Sarı olan sağ tarafta logo falan. Yani deminki holden sonra evet burası biraz moral motivasyon oldu. Çünkü deminki yer bayağı karanlık ve neredeyse otomobil görmüyorduk. Bu arada şunu da göstereyim. Yeni Megane E-Tech diye geçen versiyon. Ha, genel olarak içi çok güzel. Böyle sürücüye dönük bir kokpit. Şuradan multisense düğmeleri falan. Ne gözükmüyor.
Burada yine başka bir tane konsept var. Yani hakikaten Renault bütün çalışmalarını almış, buraya getirmiş gibi gözüküyor. Ben de size şöyle göstereyim, yani gelecek hakkında ipuçları veren detaylar böyle karşımızda. E-Tech'ler var. Aa, şurada Mobilize diye bir marka var. Twizy'ye benziyor. Burada böyle Tesla'ya benzeyen bir model. Şurada da çok ilginç yine scooter gibi ama üstü kapalı değişik bir araç var. Şimdi hemen Renault'un karşısına geçiyoruz, Dacia. Dacia bizim ülke pazarı için önemli. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani her testte, her videonun altında uygun fiyatlı otomobil incele, uygun fiyatlı otomobil incele diyorsunuz. Her ne kadar bütün fiyatlar artık yükselmiş olsa da evet, karşımda duran Dacia modelleri uygun fiyatlı. Ki hemen şunu size gösteriyorum. Dacia Spring tamamen elektrikli ve Avrupa'da çok çok uygun fiyata alabildiğiniz bir araç. Bize gelip gelmeyeceğini bilmiyorum açıkçası. Ama Avrupa yollarında kendim de gördüm, gerçekten küçük, tip top ve hani mobilite anlamında beklentilerinizi karşılayacak bir araçmış gibi gözüküyor. Burada yine Jogger'ı görüyorsunuz. Bunun testi de zaten kanalda mevcut. İzlemiş olduğunuzu düşünüyorum ama şimdi araç detaylarından önce Dacia artık yeni bir logoya kavuştu. Artık aracın üstünde böyle eskiye kıyasla o ucuz imajını bırakıp biraz daha hani imajını yükseltmiş gibi gözüküyor. O yüzden hani buna dikkatle bakalım. Sadece arkasında değil, önünde de önemli değişiklik var. Bakın şöyle buradaki Sandero Stepway'in önüne bakacak olursak böyle de bir simetrik logo görüyoruz. Yani D C gibi gözüken bir logo var. Ben beğendim açıkçası. Tabii bunları yolda gördüğümüz zaman daha net anlayacağız ne kadar iyi olup olmadığını. Ama tabii ki burada bu ışıkların altında böyle birbiriyle aynı renk otomobillerin dizilmiş olduğunu gördüğünüz zaman, ki yine bu kalite algısında bence kullanılan renklerin de avantajı var. Buradaki bu yeşiller olsun, griler olsun, Dacia'nın o algısını biraz daha yukarıya çekmiş vaziyette. Hazır şurada bu standı gezerken son olarak size Dacia'nın bu yeni konsept otomobilini de göstereyim. Yanılmıyorsam onun da adı Manifesto Concept. Tekerlekleriyle olsun, yani gövdesiyle olsun çok farklı bir tasarıma sahip. Bu da yine tamamen konsept ama geleceğe ışık tutması için, yön vermesi için, belirli farkları, fonksiyonellikleri ortaya koyması için yapılmış bir araç. Le Mans arabası gibi bir araba görüyoruz. Açıkçası bilgim yok. Yani baştan söylemiştim, bilmediğim şeyler var diye. Bilenler varsa yazabilirler. Ben gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim sadece. Bayağı sportif, hoş gözüküyor. Şöyle buradan gelirsek de A yüz on modeli ki bu da önünde İ yazıyor. Yani bu da elektrikli bir versiyon. Arkasında A yüz on R versiyonu var. Bunları henüz kullanmadım. Ülkemize geldiğini biliyorum ama bunları da kullanma fırsatım olmamıştı. Fakat merak ettiğim araçlardan bir tanesi. Bunu görmüşken Birkan'ı anmadan etmeyelim. Evet, Fiat Multipla'nın burada bir yarış arabasını görüyoruz. Vilebrequin tarafından yapılmış böyle bir marka varmış, bilmiyorum yani. Ben mayosunu giyiyorum senelerdir severek ama böyle bir otomobil markası olduğunu bilmiyordum. Sonuçta Vilebrequin aslında Fransızca'da crank mili demek. Mayodan ziyade motor sporlarında aslında daha etkili olacaktır. Ama ben ilk defa görüyorum, ilk defa duyuyorum. Microlino standı. İnanılmaz sempatik gözüküyor. İnanılmaz. Şuna bakar mısınız? B M W'nin o meşhur Isetta versiyonu vardır. Böyle önden kapısı açılır. Bu da yani sanki aynı tasarımı almış koymuşlar gibi gözüküyor. Bilmiyorum onun patenti var mı ya da nasıl yapmışlar bu işi ama benim gözümde canlandırdığım hakikaten aynısı gibi. Kapıyı buradan açıyorsunuz, içeri biniyorsunuz. Sonra da şuradaki kolu çekerek tekrar kapatabiliyorsunuz. Sempatikliği okey ama ne kadar kullanışlıdır onu bilmiyorum. Yani sonuçta malzemeleri öyle aman aman bir hoş gözükmüyor. Şöyle el frenine baktığımız zaman da ki mekanik el frenini zaten pek sevmezsiniz. O da pek havalı durmuyor ama araç sempatik mi? Vallahi çok sempatik. İki kişilik, arkada böyle bir yükleme alanınız da var. Tabii bu versiyonun tavanı da biraz komik. Yani böyle bir camları yok, sanki üstünde şemsiye varmış gibi. Şunlar kesinlikle daha iddialı gözüküyor. Yani arkasının kapalı olduğu, camlarının olduğu ve böyle bir tavanının olduğu Fiat beş yüz C'lerdeki gibi sempatik bir yapı. Hoşuma gitti. Yani bununla da hakikaten yolda gezseniz herkes, ama ya istisnasız herkes size bakar. Aksini düşünen varsa lütfen yorumunu yapsın. Bilmiyorum yani. Benim bu arabayı görüp de yanımdakini dürtmemem söz konusu bile değil. Bakın burada da mat gri renkli böyle bir araç var. <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Çok komik. Şimdi de VinFast standına geldim. Bilenler vardır, bu da Vietnamlı bir marka. Yani yeni kuruldu daha, herhalde bir beş senelik falan marka. Burada V F sekiz, burada V F dokuz modellerini görüyoruz. Size kısaca şöyle bir göstereyim yani nasıl bir şey olduklarını. Ben de şöyle ilk defa göreceğim, yalan yok. Yani vites seçim düğmeleri biraz fazla büyük. Burada tamamen dokunmatik bir multimedya ekranı. Yani bayağı iPad gibi gözüküyor.
İçi geniş ama. Yani içi gayet geniş. Kaputu çok farklı gözüküyor. Nasıl olduğuna bir bakalım. Ha, buradan tabii aerodinami için yapılmış. Yani sonuçta orada motor olmadığı için ben de ne var acaba diyordum ama buradan baktığınız zaman bayağı ilginç bir tasarım yapmışlar. Şöyle bunun da hemen bir içine bakalım. Kapıyı ha, şöyle açıyormuşuz. Evet, bu şekilde bastık. Kapımızı açtık. Yine deminki sekizle çok benzer bir iç tasarımı var. Vites seçici, ekran. Ekran biraz takılıyor gibi. Oh oh oh. A bit slow, ha? <laughs> Evet. Herhalde baştan başlayacak. O da şaşırdı vallahi. Şöyle kapımızı kapatalım. Diğer modellere birlikte bakalım. Motorları da varmış. Onu da böyle görmüş olduk. Şuradan devam ediyorum. V F yedi. Bak bunun boyutları çok tip top, çok güzel gözüküyor. Bunun da imzası tabii o gündüz ledleri bayağı belirleyici bir tasarım öğesi. Şimdi demin açmayı öğrendim. Şundan daha rahat açayım. Evet. Mesela bundaki vites seçiciyi multimedya ekranının altına koymuşlar. Şöyle koymuşlar. Biraz basit yani iç mekanı. Çok çok da kaliteli gözükmüyor. Yani yine merak edenler olacaktır. Hani hep tok tok diye konuşuyoruz. Bu araçlar bizden daha önce yollara çıktılar. Daha uzun zamandır konuşuluyorlar ama tabii baktığımız zaman şu ayna mesela bakın. Şöyle kapatırken bu böyle biraz fazla sallanıyormuş gibi oldu. Tekrar göstereceğim size. Şöyle. Evet. Böyle bir durum. Yani çok fazla bilgim olmadığı bir şey hakkında da böyle olumlu olumsuz konuşmak istemiyorum. Gördüklerimi, izlediklerimi sizlerle paylaşıyorum ve azalmaya devam ediyor numaralar. V F altıya geldik. Bu da sempatik gözüküyor. Yine aynı ışık imzası bunda da var. Tabii bunun içi bayağı aydınlık gözüküyor. Güzel. Bravo Vietnam'a. Fena gözükmüyorlar yani sonuçta hem yeni bir marka hem de bu kadar çok modeli var. Yani gördüğüm kadarıyla işte altı, yedi, sekiz, dokuz. E daha ne olsun, bir de motosikletleri var. Yani bu anlamda bence çeşitlilik de önemli. Şimdi karşımda da başka bir marka var. Bu herhalde Çinli diye düşünüyorum. Wey diye geçiyor. Kafi sıfır bir. <laughs> Yani o da komik bir isimlendirmeymiş. Kafi sıfır bir. Oradaki de aynısı. Şöyle bir insanlar inceliyorlar ama yani mesela şunu söyleyeyim. Kalite olarak uzaktan ilk baktığınız zaman bonsoir. Böyle bir kalite gözüküyor. Şöyle arkasına bakayım. Şurada başka bir tane vardı. Onun içini açıp bakalım. Bunda da stoplarda ve farlarda o Peugeot imzası var. Şöyle üç tane led çizgi. Bana onu biraz anımsattı. Burada diğer bir model var. Yine aynı renk. Burada tabii müzik de var. İnşallah telife falan girmeyiz. Evet.
Şöyle içini açtık. Hello. Şurası ilginç. Yine küçük bir tane ekran var ama yanılmıyorsam head-up display var orada. O yüzden yani buna çok ihtiyaç yok. Zaten yine benim E C dörtten tecrübe ettiğim hız, menzil ve hani ne kadar şarjınızın kaldığı haricinde çok fazla bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Özellikle elektrikli otomobil kullanırken. Mesela şu da ilk bakışta biraz yamuk yumuk bir Bentley gibi gözüküyor. Bunun ismi neymiş? The Next Ora. Değişik. Yani şuradan baktığınızda bir Beetle'ı andırıyor. Olmamış bir Porsche'yi andırıyor. Jantlar böyle biraz Alfa Romeo diyebiliriz. Arkadan baktığımızda yine olmamış bir Panamera ile Bentley esintileri var. Bir diğer hidrojenli araç da burada. NamX markasının H U V'si. Yani şu anda ben de sizinle birlikte görüyorum aracı ama hidrojenli olduğunu şuradaki yazılardan anlayabiliyoruz. Premium Mobility diyor. Tasarım Pininfarina'ya ait. Burada onun imzasını görebiliyorsunuz. Yani Pininfarina tasarım atölyesinden çıkmış. Michelin Pilot Sport dört S'ler var. İyi lastik. Bizzat kullandığım için biliyorum. Ve işte burada hidrojen seller. Yani bunları muhtemelen çok hızlı bir şekilde tık tık çıkartıp dolularını takıp yola devam edebiliyorsunuz. Bu da iddialı bir teknoloji, yani bilmeyenler için söyleyeyim. Hidrojen teknolojisi benzin gibi, L P G gibi bir şey değil. Yani buradaki enerji yine elektrik üretiyor ve araçlar elektrikli olarak ilerliyor. Yani aslında yine elektrik teknolojisi ama pil gereksinimi olmadan bu şekilde hidrojenle o enerjiyi, gücü sizin elektrik motorunuza aktaran bir sistem. Değişik yani. Bunun bu şekilde olması da bilmiyorum. Daha önce hiç hidrojenle çalışan bir araç kullanmadım ama bunların o anlamda tamamen çevreci, yüzde yüz sıfır emisyonlu bir araç olduğunu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi tabii böyle bir teknolojiyi de bu kadar basit geçmemek gerektiği için gidip deskten biraz bilgi aldım. Bakın size şöyle göstermek istiyorum. Bu araç tek şarjla sekiz yüz kilometreden fazla yol yapabiliyor ve üç dakikada hızlı şarj edilebiliyormuş. iki yüz elli kilometrelik son sürate sahip ve üç yüz elli beş yüz elli beygirlik opsiyonlar arasında seçim yapabiliyormuşsunuz aracı alırken. altmış beş bin ile doksan beş bin euro arasında değişen de bir fiyat etiketine sahip. Nasıl buldunuz? Ya bence değerler, fiyat hepsi etkileyici. Tabii fiyatı yine kurlarla, bizim vergilerle falan hesap edip baktığınız zaman çok yukarılara çıkıyor ama böyle bir teknolojinin bana sorarsanız yani altmış beş bin doksan beş bin euro arasında değişiyor olması insanların bu teknolojilere önümüzdeki süreçte mutlaka şans vereceğini gösteriyor.
Thank you very much. Have a good day. Döndüm dolaştım, başladığım yere geri geldim. Benim Paris Otomobil Fuarı'ndan sizlere aktaracaklarım bu kadar. Hani şu neden yoktu, bu neden yoktu demeyin. Olan her şeyi göstermeye çalıştım. Özellikle Almanlar ve diğer birçok marka burada bulunmuyordu. Fransızlar kendi gövde gösterilerini yapmış oldular diğer uzak doğullarla birlikte. O yüzden ne gördüysem, ne izlenim edindiysem sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yakın bir zamanda arkamda görmüş olduğunuz dört yüz sekizde de buluşacağım. Detaylı videosunu yurt dışında sizler için çekeceğim ve tabii ki YouTube kanalımda yayınlayacağım. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun ve çan simgesine tıklayarak bildirimlerinizi açın ki yeni videolar yayına girdiği zaman haberdar olun. Tekrar hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.